Hayabusa almadım. Nolan öğretici videosu çekeceğim diye. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Hop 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 hop, kaçtım mı? Kaçtım. Takipçilerime söz verdim. Ve bu adam Hayabusa alırsa Mobile Legends'tan hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Kozmik Gezgin Nolan karakteri ile birlikteyiz. Ve karakterimizi ormancı düzeyinde oynayacağız. Muazzam bir karakter. Çok havalı, çok güçlü ve çok atik ve çevik. Karakterimize mavi çok önemli. Enerjisi hemen bitiyor. Bunu herkesten duymuşsunuzdur. İlk yeteneğini hemen açmanız lazım. Karakterimizin ilk yeteneği büyük bir ölçüde hasar vuruyor. Yani alan hasarı ve ani hasar. Bak kaçarken bu şekilde kaçabilirsiniz dostlar. Hayabusa bu mesela. Ben çok iyi bildiğim için Hayabusa main'im ve global bir Hayabusa oyuncusuyum. Bu yüzden Hayabusa'ya gel yavrum gel diyorum, git yavrum git diyorum. Çok rahat bir şekilde üstünlüğü elde ediyorum. Karakterimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi sıçrama. Bu sıçrama yeteneği sayesinde hemen savaşa gelir, ultini basar, adamı keser, çıkarsın. Ama tabii adam bana salmadı. Ben arkayı önü her türlü adam nereye gider gitmez diye çevirdim. Fakat adam bana salmadı. Yapacak bir şey yok. Karakterimiz çok hızlı, atılgan ve çok çevik. Bunu demiştim zaten. Hemen şu şekilde combo yapabilirsin. Adam kaçıyor ya, hemen yakala, vur kafasına. Karakterimiz muazzam bir güçte olduğu için herkes oynayamıyor. Bu büyük bir güç, büyük güç sorumluluk ister. Ben buradan herkese bunu söylüyorum. Karakterimizin yetenekleri çok hızlı ama çok hızlı bir şekilde geliyor. Ve ultisi saflaştır özelliği taşıyor. Yani sizi Franco çekti ya, bastın hemen saflaştırdı. Atıl desen atılıyor. Acayip bir hasar vur desen vuruyor. Combo desen var. Yavaşlatma var. Tek olmayan tek şey, hemen buradan onu söylemek istiyorum size. Stun. Yani kitle kontrol uygulamıyor. Bu olsaydı zaten karakteri oynamayan kalmazdı. Ben bundan eminim yani karaktere her şey eklenmiş olurdu. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dur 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 dur. Abi sana gelmem lazım. Sen niye böyle bir riske girdin? Neyse ben geldim. Şöyle kendim şu şekilde de adamı dövebilirsiniz aslında. Ultiyi boş boşuna atmış gibi gözükseniz de ultiyi attığınız zaman sizi geride fırlatıyor. Bu muazzam bir şey. Böyle olduğunca adam ölüyor ve zaten asistimizi aldık. Karakterimizin altında sarı bir bar var ve bu bar hemen bitmiyor fakat bitti mi de hemen dolmuyor. Böyle bir sıkıntısı var. Nasıl hemen dolar? Siz yeteneğinizi attığınız zaman bakın sürekli bir şekilde savaşırsanız daha hızlı bir şekilde dolar. Bak bu çok güzel bir şey. Ulti atıyorum, atılıyorum ve basıyorum. Olay budur. Hemen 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 hop, o bende. Güzel bir hasarla ikisini birden indirdik. Buradan altınımızı alalım doyasıya.
Hop kaçalım biraz. Karakterimizin en güzel itemi nedir abi? Kesinlikle avcı darbesi. Çünkü gittiğiniz zaman adamın üzerine herhangi bir combo veya ulti attığınız zaman hemen tetikleniyor. Muazzam bir şey değil mi? Bakın bir ulti atmanız hemen avcı darbesinin özelliğini tetikliyor. Geldim, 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 geldim. Ben onu döverim. Kule altında en rahat pozisyonunuz bu. Sizi tuttu mu hiç üzülmeyin. Bak adamı yakaladım mesela. Yapıştıracağım ama doğru anı bekliyorum. Üzerime oynamıyorlar. Hemen bir kesik atıp geri çıkabilirsiniz. Yani bunlar muazzam bir şey, anladınız mı? Karakterimizin yeteneğinin gelmesi muazzam bir şey. Geliyorsun, vuruyorsun, ultiye vuruyorsun, kaçıyorsun. Bende kalmadı, sıkıntı yok. Asist alıyorum. Karakterimizin başlıca kombosunu zaten hep yapıyorum ve sizlere bunu göstereceğim. Hep yapın diye. Adamlar sur veriyorlar. Bakın geliyorsun, pasifin aktif ya. Bak giriyorsun, giriyorsun, giriyorsun. Bu. Ben biraz abarttım. Karakterimizin yetenekleri muazzam. Hemen yeteneğimizi attık. Bam bam bam. Taktik maktik yok. Zaten bu karakter Mobile Legends'a eklenmeden önce aylar önce kanala videosunu atmıştım. Poligon'da yani antrenman modunda sizlere bu karakteri nasıl oynayacağınıza dair fikirler vermiştim. Ve göstermiştim, oynamıştım. Oyunda olmayan karakteri nasıl ben oynayabiliyorum? Ben de test serverı var ve bu server sayesinde siz asıl orijinal sunucuya gelmediği şeyleri ben görüyorum. Mesela örnek vereyim, Aurora. Öyle bir değişti ki aklınız hayaliniz sığmaz. Aurora öyle bir değişti ki harbiden var ya yuh dersiniz. Aldım, güzel oldu. Oo Hayabusa sen burada mısın? Hemen geldim. Aa, herkes öldü. Çok güzel. Mükemmelsiniz. Karakterimiz anlat anlat bitmiyor. Anlat anlat bitmiyor. Ultimiz geldi. Ulti çok muazzam bir şey ya. Ben ultiye bayıldım. Açık ve net konuşursam bayıldım. Pasifimiz nasıl geliyor? Herhangi bir hedefe vurmazsan ve o sana vurmazsa pasif geliyor. Bakın. Hemen geldim geldim geldim. Hop çat çat. Oo abi işte ben bunu istiyordum ya. Nasıl tek yedi gördünüz mü? Hemen abi çat. O adam beni kesebilir. Ona göre kaçacağım. İşte bu şekilde her zaman ayağınızı denk almanız lazım. Ayağını denk almazsan düşersin. Ben base atacağım. Mobile Legends görecek ne kadar güçlü olduğunu ve diyecek ki abi tamam abi biz buna bir güncelleme yapalım. Bak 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 bak. Bak. Görüyorsun değil mi? Yani nasıl ölüyorlar nasıl? Oo, oh, çok güzel be. Şimdi sizlere kimsenin vermediği bir bilgi vereceğim. Şu iki yetenek var ya, oyunun en önemli yeteneği. Neden? O yeteneği öyle bir zamanda atman lazım ki göstereceğim birazdan. Çık hemen buradan. Birazdan göstereceğim ama tek olan bir rakibe gösterebilirim bunu. Birden çoksa bu sıkıntı olabilir. Hemen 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 birini bulmamız lazım. Bak bu olur. Kaçtı.
Çok riskli. Ultim var ama pek bir şey yapamayabilirim. Ya şunu ne zaman kullanırsın? Rakibe son vuruş. Bakın en büyük hasar kaynağımız budur. Ve rakibe son vuruşta bunu yaparsan her zaman başarılı olursun. Çok güzel bir zamanlamayla ölümden kendimi kurtardım. Bam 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 bam. Karaktere baksanıza ya. Süpersin be. Hayabusa'yı çok iyi bildiğim için biliyorsunuz ben Hayabusa üstadı. Nerede, ne zaman, ne yapacak hepsini biliyorum. Ve ona göre hareket ediyorum ve bu sayede de adama bir kere bile ölmedim. Yani canımın ne kadar az olduğunu da gördünüz ve yine ölmedim. Çünkü karakterle bütünüm abi ben. Hayabusa ile bütünüm.
Takımın bir kule yıktı.
Geldim yakaladım. Şuraya bir ulti basayım da. Zaten geliyorlar bak nasıl hasar yedi be. Aslanım benim. Hemen aldık. Hemen aldık abi. Zaten takımın bilgisi var dedim. Video çekeceğim dedim. Aman dedim. Dikkatli oynayın dedim. Kulenize sahip çıkın dedim. Bakıyorum kulelere. Hepsi burada. Abi süpersiniz be. Tamam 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 tamam. Bir sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Hop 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 hop. Kaçtım mı? Kaçtım. Vurdum hasarı. Benim peşimde sanırsam. Yok. Tekrar kaç. Oo, kıl payı kıl payı be. Ben böyle ölmeden nereye kadar sürdüreceğim acaba? Profesyonel bir şekilde sizler de bu şekilde oynayabilirsiniz. Vur kaç tekniği her zaman iş yapar. Bakın bakın. Hop gel kes şimdi. Abi kesecektim. Siz niye kestiniz adamı? Dur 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 dur. Üzerimize oynarlar ha. Oynamadı. O zaman kendi kaybeder. Gel bakayım buraya. Gel. <laughs> Hayabusa. Hayabusa mısın be? Ulti vurdum kafasına çıktım. Her zaman oyunu takip edeceksin. Ben ulti atmasaydım o adam kaçacaktı ve kurtulacaktı. Ve kurtulduğu zaman bizim takım arkadaşına sorun çıkartacaktı. Sorun çıkarmasıyla da belki yeri geldi mi beni de dövecekti yani. Şimdi geliyorsun, geliyorsun, sakin sakin. Sakin sakin. <laughs> Hop hop bak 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 görüyor musun ya? Ultim hazır. Her an peşimden gelebilir. Hayabusa da gelebilir beni tek yakalamışken. Yapma be, dakika 10'da oyun mu bitirmek? Bitmedi. Güzel oldu, bitmedi iyi oldu. Daha yapacağımız hareketler var. Dur Ejder YouTube yazacağım ya. Ejder YouTube ne zaman video? Çarşamba 19 00. Ben bunu almam lazım. Üzgünüm sana salmayacağım. Kusura bakma lütfen.
Nolan nasıl daha iyi oynanır bunu gördünüz. Üzerime bir gel. Gel. Gel aslan parçası gel. Baba ne güzel boşuna mı attırdın bana ultiyi sen ya? Ayıp ya ayıp. Onu bir keserdim var ya. Çünkü ulti attığı zaman adamı etkisiz hale getirecektim. Ulti zaten saflaştır özelliği veriyor. Bunu kaç kere söyledim. Hadi ona bir dal. Ona bir dal var ya. Sana cehennemi yaşatayım. Gel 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 gel. Gel dostum gel. Bas. Bam bam. Hop. Gel bakayım. Aslan parçası seni. <laughs>
Düşman katledildi.
La oğlum Kagura ne yapıyorsun? <laughs> Delirmiş olmalı bu. Uzatmayalım bak. Uzatırsak maç biter. Hiç kule vermedik. Bunun farkındasınız. Yani vermeyelim lütfen. Bak ulti açtım. Ulti. Arkadaşlar Ejder Ulu mızrağını aldım. Ne yapıyor bu yüce ejder mızrağı? Ulti attığımız zaman çok hızlı bir şekilde hareket hızı 1 ve 2 avcı darbesinin verdiği hareket hızı da combo yaptığınız zaman veriyor ve ulti ile birlikte aynı zamanda hareket avcısının pasifini de alıyorsun 2. Öyle bir hareket hızı alıyorsun ki muazzam. Hepiniz gelin, hepiniz gelin, bekliyorum sizi. Oo, seni yakaladım. Gel bakalım buraya. <laughs> Oğlum gelmiyor lan. Elden bir şey gelmiyor. Adam gelmiyorsa bir akıllı sensin zaten. Oo, görüş aldılar. Görüş. Lan video biraz daha uzasın lan. 15 dakika olsun. Çünkü adamlarımızın hepsi öğrenmesi lazım. Bu karakter nasıl oynanır? Çok iyi öğrenmeleri lazım. Ben bu karakteri çok fazla oynadım. En başta görmüş olabilirsiniz. Lan iki kere oynamış falan diyebilirsiniz ama bu karakter gelmeden önce ben çok defa oynadım. Elim çok ısınık ve bu adam çalabileceğini falan sanıyor. Abi sen benden mi çalacaksın ya? Gerçekten mi? Baba Lancelot'tan daha güçlü bu karakter. Vur kafasına inlesin. Vur kafasına inlesin. Budur. Budur. Ulti geliyor, ulti geliyor. Ona göre kendimi hazırlıyorum. Yeteneğim geliyor. Adam, aa senin gelmen çok kötü oldu ama ben de zaten ayağımı yorgana göre uzattığım için bir sıkıntı yaşamam. Hayabusa nerede onu bilmiyorum. Hayabusa orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Hepiniz nasıl öldünüz ya? Merak ediyorum, anlatır mısınız? Gel şimdi dal. Hop aslan parçası senin. Yürek miydin oğlum sen? Kagura'yla ikimizi keseceksin. Öyle kolay değil. Teşekkür ederim kardeşim. Tanımıyorum ama sana güvenmekle hata yapmadım. Ona girecek. Yapma. Var ya yapma. Bu sefer kurtaramazsın.
Usta suikastçı ha. Demek öyle Hayabusa. Ben normalde almam usta suikastçı. Çünkü adamları tek yakalamam. Anladınız mı? Normalde Hayabusa aldığım zaman rakip bir bütün olur. Yani bir arada durur. Neden? Hayabusa'dan hasar yememek adına çok fazla. Fakat beni orada tek yakaladığı için onun amblemindeki güç etkili hale geldi ve beni o şekilde yok etti. Yoksa ezemezdi beni. Zaten itemlerinde ikinci baltayı görememektesiniz. İkinci balta muazzam bir hasar çıkartıyor. İkinci baltanın yerini tutmuş diyebilirim usta suikastçı. Ha. Artık oyunu bitirelim. Bakın sıkıntı olmaya başladılar. Ben de bunu bekliyordum. Biz nereye kadar güçlüyüz? Bunu görmüş olduk. Kimse yok. Bu adamı döveriz. Bu adam niye geldi ki? Yani yürek yemiş. Ha, demek öyle. Gel bakayım buraya aslan parçası. Nolan harbiden çok kırılganmış. Bak bunu burada kanıtlamış olduk. Yani fiziksel hasardan bu kadar çok hasar yemiyor ama büyü hasarından dehşet bir hasar yiyor. Öğretici videomuza bunu da eklemiş olduk. Güzel oldu. Sadece çünkü karşı tarafta Parsa büyü hasarı vuruyor. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Neden? Ölümsüzlüğü aldım. Artık ölümsüzüm. Karşıma çıkanı ezer geçerim. Budur. Karakterimizin orta yeteneği hemen geliyor. Bak atıl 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 atıl. Görüyor musun? Atıl atıl atıl. Her yerde çiziklerimizi bıraktık. Oo, tamam onu ben alayım. Ben mavi almadım. Affedersin de Selena. Bak görüyorsunuz bundan o kadar fazla hasar yemiyorum mesela. Ama bu çocuk yok mu bu çocuk? Hiç hasar yememiştim. Normalde hep kaçardım ama hasarın üzerine gittiğim için adam tek attı. Neyse, neyse benim yeteneğim geldi. Gel bakayım buraya aslan parçası. Ultiyi sana atacağım mecbur. Ne olur ne olmaz. Hemen geldi. Aramızdan birisine dalacak. Dalmadı. Öyle bir hata yapmadı. Oyunu bitirelim ya. Bitirelim hadi. Hadi bitirelim hadi. Dur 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 dur. Bu adamı da yok etmemiz yok muydu be? Eğer hasarın üzerine gidersen ölürsün. Normalde kaçmak çok basit ama hasarın üzerine gitmeyeceksin. Ben teklerdim fakat adam tekledi beni. İşte böyle olursa da sıkıntı oluyor. 59'a 22. Oo, bayağı bir ezmişiz. Bayağı bir. 17 3 17. 14 6 19. 6 3 19. Bak en fazla asist ben ve İrsel. MVP alan 17 3 17. Kendisine dedim dostum dedim Selena al dedim bir şov yap ya dedim. Bak ben de Nolan alacağım. Öğretici videosu çekeceğim. Çok güzel bir içerik çıkacak dedim. Ve niyetimiz başarılı oldu ve mükemmel muazzam bir içerik çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese tebrik ediyorum. İzleyenlerin de gözlerine sağlık. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve Nolan sanmayın ki ilk defa geldi. Önceki videomuza bakabilirsiniz. Aylar öncesinde gelen bir video. Onu da görüp izleyebilirsiniz ve kıyaslama yapabilirsiniz. Ben zaten oradaki gösterdiğim item dizilimi, benim size oradaki gösterdiğim item dizilimi bambaşkadır. Bu da bambaşkadır. Çünkü Nolan'ı artık geldik gerçek oyuncular ile deneyimledik. Ve Nolan harika bir karakter ve ansızın Mobile Legends tarafından hemen etkisiz hale getirilebilir. Yani nerf yiyebilir. Lütfen oynayacaksanız hemen elinizi çabuk tutun ve bu karakteri oynayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.